Tr724 YouTube sayfasında Ali Deniz'in "Balon şişmeye devam ediyor" başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Ne zaman siyasal veya sosyal bir kriz olsa siyasetçiler bu işten karlı çıkacağız yalanıyla kendi çözümlerini halka sevimli göstermeye çalışarak zamana oynuyorlar. Türkiye bölgesinde hiç kimseyle iyi geçinemiyor. Hangi ülkeyle takışsak siyasetçilerden hesabını soracağız. Bu can bu bedende kaldığı sürece onlara haddini bildireceğiz vesaire vesaire kıvır zıvır tekerlemeleri duyuyoruz. Hatırlarsanız çok kısa bir zaman önce Rus uçağı krizinden sonra Ruslar turist göndermeyi ve domates almayı bıraktığında Akdeniz bölgesi kana ağlamıştı. Yalvar yakar tavizlerle Putin'i ikna ettiler. Terör krizi, sınır ötesi harekatlar, güvenlik krizleri, beka krizleri hep birilerine yaradı. Türkiye halkı son 18 yılda hiçbir krizden bir şey kazanmadı. Türkiye'deki krizlerden her zaman kazananlar bir takım silah, drone, gemicik sahibi çevreler oldu. Halk hep kaybetti. Virüs başladığında da siyasiler zaten içinde bulunduğu ekonomik darboğazda arada görünmez kılma amaçlı olarak sadece virüse vurgu yaparak bu krizden karlı çıkacağız. Çin'in üretimi bize kayacak. Zaten Amerika ile araları da kötüydü. Virüs bu işi katmerleştirdi. Türkiye üretim üssü olacak dediler. İktidarda her zaman boş bir özgüven var. Hiç gardları düşmüyor. Virüs bütün batıyı yerle bir ederken bunlar hangi altyapılarına bakarak, nelerine güvenerek bu sözleri ettiler hiç bilinmez. Vatandaşından para dilenen bir iktidar güya Batı'nın ve Çin'in üretimde çöküşlerine atağa kalkarak cevap verecekti. İngiltere'de hükümet 32 milyar dolar para dağıttı. Kredi değil, hibe. Bizde de herkesi krediye boğan bir ekonomi yönetimi var. Krizden karlı falan çıkmayacağız. Bu kriz bize yaramadı, yaramayacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin son hamlesini iyi okumak lazım. Çin'le ilişkileri her geçen gün bozmaya devam eden Trump yönetimi, Çin'e alternatif olarak kendisine Hindistan'ı seçti. Ne diyordu? Atı alan Üsküdar'ı geçti. Google Hindistan'a 10 milyar dolar sermaye yatırım yapmaya karar verdi. Kimse bunu Google'un tamamen ticari sebeplerle kendi başına aldığı bir karar olarak görmesin. Bunun 5,5 milyar doları gerçekleşti bile. Google Hindistan merkezli Reliance Industries'in dijital kolunun %7,7'lik hissesini 4,5 milyar dolar karşılığında satın aldı.
Tasarruf kıtlığından kaynaklı yabancı sermayesiz büyümesi imkansız olan bir ekonomimiz var. Eğer Google bu yatırımını Türkiye'ye yapsaydı belki de Türk ekonomisi uzun soluklu bir rahatlamanın başlangıcına kavuşmuş olacaktı. Bu kartopu etkisi olacaktır. Yakında Hindistan'da Amerikan yatırımlarının arttığını göreceğiz. Bunu sadece Google'un seçimi olarak göremezsiniz. Amerika bizi değil, Hindistan'ı seçti. Açık olan bir bankaya para yatırdı diye insanları hapse atarsan, düşüncesini yazdı diye gazetecileri yıllarca içeride tutarsan, milyarlarca dolarlık şirketlere el koyarsan, ülkede bağımsız adil hukuku bitirirsen, çarşaf çarşaf listeler hazırlayıp bir gecede yüz binlerce insanı KHK'larla işinden atarsan, elbette güvenilir liman olarak Hindistan kadar değerin olmaz. Ekonomi yönetimini ilçe parti teşkilatında üye kaydetme seviyesindeki zekasıyla yapanların boş, özgüvenli açıklamalarına değil, en ağır resesyon ve virüs krizi koşullarında bile paravan inşaat şirketlerine devletten verdikleri ihalelere bakın. Türkiye'de gösterilmeye çalışılan ekonomi balondur. Balon şişmeye devam ediyor, diyor Ali Deniz yazısında.